Burada İzmir'e büyük bir sevdayla bağlı olan ve bu kente sunduğu paha biçilemez katkılar nedeniyle Sancar Maruflu'nun adını taşıyan bu özel yerleşkeye hepiniz hoş geldiniz. İzmir'de İzmir Baba olarak anılan Sancar Maruflu, şehrimize ve toplumumuza yaptığı sayısız katkıyla hatırlanmaktadır. Bir simgesi olarak burada bulunuyor. Onun İzmir Baba olarak anılması tesadüf değildir. Çünkü o
Ben İzmirliliğimle övünüyorum. İzmirlilik benim için en büyük paye. İzmir'i sevmek benim için en büyük paye. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Mesela bir Atatürk Ormanı onun en büyük eserlerden bir tanesidir. Yine yarım kalmış bir hayalidir Sancar abinin. En büyük arzularından bir tanesi bu ormanın tepesine bir tane Atatürk anıtı yaptırmak. Ama İzmir'in değil, Türkiye'nin en büyük anıtını yaptırmak. Uçak alçalırken İzmir'e Sancar abinin hayali ilk o heykel görülsün. O Atatürk heykeli görülsün. Bir proje yarışması yapılıyor. Bu proje yarışmasını da Mimar Ziyaettin Bilgin kazanıyor. Projesi de hazır. Ama gelin görün, dernekte para yok. Yani derneğin gücünü aşıyor bu iş. Atlıyor, Süleyman Demirel'e gidiyor. Süleyman Demirel o zaman Cumhurbaşkanı. Örtülü ödenek var, elinde her türlü destek verebilecek durumda. Ve Sayın Cumhurbaşkanı diyor, bizim böyle böyle bir hayalimiz var. Destek olur musunuz? Buraya bir Atatürk anıtı, bir zafer anıtı yapabilir miyiz? O zaman da Süleyman Bey nur içinde yatsın ikinci dönemine hazırlanıyor. Kafasında ikinci dönem var. Ama yasa geçmiyor. İkinci bir 5 yıl daha uzatma süresine izin verilmiyor yasa gereği, anayasa gereği. Bunun üzerine Süleyman Bey görevden ayrılıyor. Tabii bütün bu verilmiş sözler de ortada kalıyor. Bu bir Sancar abinin yarım kalmış hayalidir. İnşallah bir gün birisi bunu duyar. Bu söylediğimi duyar. Kulağına gider. Veya benim kitabımda yazıyor. Kitabımı okur, bu hayali öğrenir ve şu projeyi hayata geçirir.
Sancar Bey genç yaşından beri sivil topluma, yani sporla birlikte sivil toplum felsefesine inanan, demokrasiye inanan, az önce Uğur Bey'in söylediği gibi Atatürk kırmızı çizgisine sahip, Atatürk milliyetçisi ama şehir milliyetçisi aynı zamanda mükemmel bir insandı. Olimpiyat ruhunun bu şehirdeki en başarılı temsilcilerinden biriydi. Hatta en başarılısıydı.
İpek siyah mantolu, beyaz beyaz yakalı. İpek siyah mantolu, beyaz beyaz yakalı.
Kalbim kalbim çarpıyor, sana sana bakalı. Kalbim kalbim çarpıyor, size size bakalı. Hem çakalısın, biraz da fiyakalı. Hem çakalıyım, biraz da fiyakalı. Ne güzel şeysin, ne yaman şeysin, Karşıyakalı. Ne güzel şeysin, ne yaman şeysin, Karşıyakalı. İkinci türküyü de Ayla ablaya söylendi. Onu da devam edelim mi Karşıyaka dilberinde? Karşıyaka dilberi, çok sevgilim beni. Karşıyaka dilberi, çok sevgilim beni. Düştüm gönül aşkına, terk edemem bu yeri. Düştüm gönül aşkına, terk edemem bu yeri. Hem çakalısın, biraz da fiyakalı. Hep beraber. Hem çakalısın, biraz da fiyakalı. Ne güzel şeysin, ne yaman şeysin, Karşıyakalı. Ne güzel şeysin, ne yaman şeysin, Karşıyakalı.
Çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. Biz muhtarız. Diğer muhtarıma da telefon gelince gitti.
Güneşi toplu
Araya girdi.
Ben ama şey, derneğimiz buradayız. Evet, tamam.